Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bye. Merhaba. İyi misiniz?
Evet, iyi misiniz? Nasılsınız?
Şimdi sizlerle Barbie bebekle bir oyunumuzu oynayacağız. Ee,
Bugün sessiz olun. Bugün bu Barbie'nin doğum günü.
evet.
Semra abla sen ne dedin?
Abla al. Bir şey demedim ki ben.
Tamam ses geldi. Ne dediğini anlayayım dedi.
Tamam. Ee, git e, Elif ablan seni parka götürsün gezdirmeye.
Arkadaşlar bu var şey yok.
İşte ben gidiyorum. Hadi gidelim Barbie'cik.
Arkadaşlar bugün sessiz olmamız lazım. Barbie duymasın onun doğum günü. Evet, başlayalım.
Arkadaşlar gelin.
Hadi dans edelim.
Evet.
Bakmıyorum. Tabakta.
Arkadaşlar şimdi de ben bardakları koyayım. Sonra koyayım. Hayır, tabak yok, tabak tabak yok mu? Evet, tabak yok. Gazozunu da verelim.
Bardak düştü.
Gazozun hepsini indir.
Gazoz sanırım bitti.
Tamam, yeter. Gazozları bunları ara. Bardağı çıkar sen.
Nereye koyalım?
Evet, oraya koy. Düşmezse o da.
Semra Nur abla bugün kimin doğum günü?
Kimsenin ya bunun doğum günü. Bu bebeğin. Evet. Bakın bu bu kızın doğum günü. Sessiz olalım çocuklar. Hiç duymasın. Şimdi biz ona şaka edeceğiz. Sonra bak onun doğum günü kutlayacağız. Şimdilik.
Semra Nur, Semra abla bugün kimin doğum günü?
Tabii ki de senin.
Ne?
Şaka ettik, şaka şaka. Başka kişinin doğum günü.
Bu da kardeşimiz değil mi?
Meyra. Ama Meyra
Okay. Ma.
Alo.
Ma.
Efendim?
Mama.
Ee, abla getirebilirsin.
Tamam getiriyorum.
Ben geldim. Gözlerini kapatsın.
Tamam gözlerini kapatırım.
Peki.
Geldim. Gördüğünüz gibi Barbie bebekle geldim. Gördüğünüz gibi bakın.
Oh, kapıyı kapat.
Merhaba arkadaşlar, yine baştan merhaba diyorum. Lütfen benim için abone de olmayı unutmayın. Ya ben bu şimdi söyleyeyim. <laughs> Hadi ben gidiyorum.
Ay bu gerek değil.
Ben bunu çıkarayım mı?
Elektrikler mi kesildi?
Şunu çıkarayım mı?
Koy koy.
Dık tıka. Dık tıka.
Ay.
Dık tıka.
Aa, niye çağırdın? Ay.
Kapıyı açmıyorlar. Ben onları arayayım mı? Dit dit dit. Ne oldu? Dit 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 dit.
Aa,
Telefonu da açmıyor. Nasıl açmıyor Barbie? Vallahi ben de bilmiyorum Elif abla. Barbie bir sorunluk var. Ben de aramam lazım birazdan. Şimdi arayayım Barbie. Tamam Elif abla. Şimdi aramaya gidiyorum. Ve sen burada biraz bekle, tamam mı Barbie? Tamam Elif abla.
tamam tamam. Sus sus.
Ditro dito dito ditro dito dito.
Alo.
Kapıyı niye açmıyorsunuz?
Barbie'ye sürpriz yapıyoruz şu an.
Tamam. Ditro dito dito. Niye ki elektrikler kesilmiş mi?
Evet, elektrikler kesildi.
Tamam, ben burada hemen oturayım. Arkadaşlar Barbie'ye sürpriz. Size haberiniz olsun. İyi ki doğdun Barbie.
Ki doğdun Barbie.
İyi ki doğdun Barbie.
İyi ki doğdun Barbie.
Hepinize teşekkürler.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Barbie.
Mumumu yapayım var.
Ay düştü.
Ay düştüm düştüm. Au!
<laughs> Çok eğlenceli oldu bu Barbie. Ama her şey düştü.
Arkadaşlar Sema'nın size. Arkadaşlar niye bozdunuz burayı?
Barbie oturduğu için masa yıkıldı. Ee, bu da dolap da üstüne düştü.
İyi. Sağ olun.
Hadi yeni baştan kaldırın bakayım.
Çok günah Barbie'mize. Arkadaşlar ben.
Bir şey olmaz. Hadi arkadaşlarımıza bay bay edelim.
Bay bay.
Bay bay.
Biz oyunumuza devam etmeye
Size bir şey daha söylememiz. Abone olmayı
abone olmayı unutmayınız.
Unutmayın.
unutmayın.
YouTube unutmayınız.
Beğenmeyi unutmayın.
YouTube kanalına abone olmayı
YouTube kanalına abone olmayı
Unutmayın.
unutmayınız.
unutmayın.
Bir daha çekmemiz lazım size.
Bye bye.
Teşekkürler bizi izlediğiniz için. Bir daha çekmemiz lazım sizin için. Bay bay.
Bye bye.
Bir de abone olmak için de sizin için çekeceğim. Çok çekeceğim. Bay bay.
Lütfen abone olmayı unutmayınız.
Görüşmek üzere, bay bay.